Harmana sererler sarı samanı. Harmana sererler sarı samanı. Hiç gitmiyor emir dağın dumanı, kara dumanı.
Vay Sarı Kadir.
Buradan almayasın ya.
Yok, Kadir'e Kadir'e almış.
Abi şu masaya al kaşıkları istersen abi. Kaşıklar burada karışıyor abi. İstersen arkaya masaya alırlar onları ya.
Evet, evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol muhtarım, hoş geldin.
Teşekkür ettik.
Dur.
Parayı Mustafa'ya verin çeksin.
Helal mi? Suyumu alayım dur. Harmana sererler sarı samanı. Harmana sererler sarı samanı. Hiç gitmiyor emir dağın dumanı, kara dumanı. Ters tutuyor. Hiç gitmiyor emir dağın dumanı, kara dumanı.
Gel otur yanıma canım sevgilim. Gel otur yanıma canım sevgilim. İyi öyle. Ayrılık mı olur harman zamanı, yayla zamanı. Ayrılık mı olur harman zamanı, pancar zamanı. Allah Allah! Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Senin gibi çapkına ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman. Kaldım duman içi dağlar nerelerde, kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Allah Allah! Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Helal sana, helal sana.
Efendim biraz da aman bacadan, ah oku derler aman aman, ben okumam böyle sarhoş ocadan.
Bacım.
Ah oku derler aman aman, ben okumam böyle sarhoş hocadan.
Yeşil olur aman odasının aman aman boyası. Sıçan da dişi derler aman kadınım yazmasının oyası. Sıçan da dişi derler aman kadınım yazmasının oyası.
Helal olsun. Helal olsun.
Sürdüler elleri, çevirin gidenleri. Ah ne güzel baş bağlıyor sürdün güzelleri, yandırdın beni, gülüken soldurdun beni.
Evet, Pazaryeri'nin yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki doğumlara bugün güzel bir gün geçiriyorlar müzik eşliğinde. Güzel bir birlik beraberlik içindeler.
E onunla ben ya sen.
Komutan çok güzel organize. Çok güzel.
Afiyet olsun. Herkesin ayağına sağlık.
Bu birlik beraberliğiniz daim olsun.
Ayağınıza sağlık.
Evet.
Elmayı
Evet, bu sanatçıyı da Remzi kardeşimiz getirdi Eskişehir'den. Çok güzel ortam adamı.
koydum, ah anasının yanında kızı,
İbrahim Aga. Telefonla çalmıyor mu? Telefonla bağlanmıyor mu?
ah anası yanında kızı,
Birliğiniz daim olsun. Evet, yemekler yendi. Şimdi çaylar içiliyor. Tabii müzik eşliğinde çok güzel.
işte ben koydum. Aşkından sarardım soldum. Artık sevmeyeceğim.
Beni de al.
Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim.
Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Sen ne söylersen
Evet, bunlar bin dokuz yüz yetmiş doğumlular. Evet, bunlar bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlular.
Nasıl gör bunları, saçları kırarmış.
Evet, bunlar bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlular. Evet, bunlar da bu, bu toplantıyı organize eden ekip bunlar.
Ayağınıza sağlık. İnşallah her sene bunu on beş günde seneye biraz daha bir on beş gün daha geri çekmeyi düşünüyoruz. Tabii topluluk e, ne der, zaman ne gösterir onu da inşallah seneye göreceğiz.
Ahmet, dilek ve temenni kutunuz falan yok mu? Atalım.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle bize bu tesisi açan Yılmaz kardeşimize bu güzel tesis için, ağırlama, konaklama için teşekkür ederiz. Tertip komitesindeki arkadaşlara emekleri için teşekkür ederiz. Müzisyen abimizdeki abimize çok teşekkür ederiz. Hoş geldin. Bu sene bizi yalnız bırakmadı. Ben e, kısaca şöyle demek istiyorum. Pazaryerinde yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki doğumlar olarak yaş farkı çok yok. Aynı çocukluk dönemini geçirdik. Aynı sulardan içtik. Aynı çeşmelerde oynadık, çamaşırlıkta. Aynı tarlalara gittik. Çocukluğumuz beraber geçti. Gençlik dönemimiz yine beraberdi. Düğünlere giderdik. Mahalle düğünlerine, halk eğitim salonuna. Gençlik heyecanıyla ilk kahveye beraber gittik. Birbirimizin düğünlerine gittik, geldik. Yaşlandık demiyorum. Hepimizin, hepinizin gönlü genç, bunu biliyorum. Bugün bu vesileyle burada toplandık. İnşallah bu sürdürülebilir olur. Yıllar boyu devam eder. Birbirimizi unutmadan, kaybetmeden birlik beraberliğimiz devam eder. Çoğumuz birbirimizi tanıyoruz. Tanışmayan arkadaşlarımız da var ama gönüllerimiz bir. Buraya geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir de bu arada aramızdan ayrılan arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sağlıcak diliyorum. Sağ olun, var olun.
Ben bırak, ben parayı unutmuşum. Geri bulamayacağız diye konum attıracak.
Aga her şey için teşekkürler. Hakkını
Eyvallah, helal olsun muhtarım. Sağ ol.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim kader bağlıyor. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
Haydi.
Bu hasretlik bizi öldürecek, ağlatmayı güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan bizi yaradan bu gurbet ellerde öldürecek mi? Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
Helal olsun. Bravo Remzi. Gelir gelmez
Yıkar masayı, yıkar masayı. Söz anlamaz ormancı, çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Aman orman, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüzün suları hoştur içmeye,
Hoştur içmeye, hoştur içmeye.
hoştur içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. Sevgilimi vurdular hiç mi içine,
Hiç mi içine?
Yazık ettin mi ormancı köyün iki gencine?
Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Arasında güzel
Severler arasında, arasında. Üç beş güzel
bir araya gelmişler. Üç beş
güzel
sevdiceğim yok arasında,
yok arasında.
Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında. Dillere başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sevgilim cemalim, güneşim ayım. Sevgilim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker ehvali. Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır.
Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanların gümbürtüsü başıma vurdu. Nazlı yarın hayali karşımda durdu. Ormanlardan aşağı aşar gelirim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. İşte gidiyorum, çeşmi siyahım.
Evet, bu sene yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki doğumların birliktelik toplantılarını buradan yayınladık. İkincisi oldu bu sene. İnşallah seneye üçüncüsünde görüşmek üzere. Birlik beraberliğiniz daim olsun.